Babaannem varsa üç tane köy yumurtası istedi.
Ne diyorsun sen be?
Oldu olacak bir de evde inek besleyin diyorum ya. Siz köy müzikleri çalıp duruyorsunuz. Ben de evde Justin Bieber dinlerken sesler karışıyor ya. Kapa şu müziği. Cezam vermesin. Hayırımız aksiyon oldu. <laughs> Neyse neyse. Hoş muydu acaba? Hoş, hoş. Utanmıyor musun ne kadar çocuğa saldırmaya? Şu halime bak ya. Kış, kış. Anneciğim okulun ilk günü için Güler teyzeciğim gibi bakım yaptım kendime. Sabaha karşı bir yaş gençleşmiş olurum herhalde.
E, e, o elindeki ne?
Anneannem stresten uyuyamam diye bana ıhlamur yaptı. Ben de bir şey beğendim, alalım mı?
E, alalım tabii kızım, ne beğendin?
Sercan'ı.
Sercan'a mı?
Sercan'ı mı? Kim bu kızım? Nereden buldun?
Çocuk reyonundan. Of ya. Yine sıkıcı bir hayat beni bekliyor, Allah cezamı vermesin. Nasılım?
Bizimle değilsin.
Ama siz modadan ne anlarsınız ki?